Volkswagen Golf, 1974'te Beetle'nin Avrupa pazarından çekilmesiyle onun yerini doldurmak üzere yola çıktı. Tabii piyasaya girişi biraz tartışmalı oldu. Çünkü Beetle'yi rafa kaldıran Alman otomotiv devi, onun piyasadaki yerini hiçbir modelin dolduramayacağını düşünüyordu ve olası bir ekonomik buhrandan oldukça korkuyordu. Belki de bunda haklıydı. Çünkü 1937 ila 1974 yılları arasında üretimde kalan Volkswagen Beetle, başarılı kariyeri boyunca 16 milyon civarında satmıştı. Bu da onu marka tarihinin en çok satan modeli haline getirdi. 2003'te Portekiz'deki üretimin bitmesiyle toplam satış rakamı 22 milyona ulaştı. Uzun süre Alman otomotiv devinin amiral gemiliğini yapan Beetle, 1974'e gelindiğinde piyasadaki 37. yılını tamamladı. Artık emekliye ayrılma ve yerini daha genç bir modele bırakma zamanı gelmişti. İlk nesil Golf, Mayıs 1974'te yola çıktı ve toy haliyle yerini Beetle'nin alarak markası için büyük bir sorumluluğun altına girdi. Bir şekilde dünyanın en başarılı otomobilinin başarısını sürdürmesi gerekiyordu. Ona karşı beklentiler çok yüksekti. Öyle ya da böyle satışlarda çuvallamaması gerekiyordu. Bununla birlikte o yıllarda Avrupa'da küçük hatchbacklere olan talep giderek artıyordu. Golf'ün bir an önce talebi fırsata çevirip bu ihtiyacı en uygun şekilde karşılaması şart oldu. İlk birkaç yılda beklenen oldu ve birinci nesil Golf, Avrupa'da kullanıcılar arasında büyük ilgi uyandırdı. Böylece gelecek yarım asırda otomotiv sektöründe büyük bir sansasyon yaratacak model serisinin temeli atılmış oldu.
İkinci nesil Golf 1983 ila 1991 yılları arasında üretilmiştir. Volkswagen başarılı birinci nesli ürettikten sonra, gelecek nesli daha iyi hale getirmenin bir yolunu bulmak zorundaydı ve buldu da. Alman üretici bu kapsamda ikinci neslin dış cephesinde kayda değer bir değişiklik yapmadı, ancak boyutunu önemli ölçüde büyüttü, bunu yeni bir şasi ile destekledi, bunun dışında bu nesilde konfor ve kullanım unsurlarını iyileştirdi, daha iyi bir yalıtımla aracın dışarıdan aldığı yol gürültüsünü kısmen azalttı. Tüm bunların dışında ikinci nesilde bir dizi yeni teknolojiyi kullandı, tüm bunlar işe yaradı, Golf'ün güvenilirliği ve popülerliği arttı, Volkswagen Golf ikinci nesilde 7 milyon sattı, bu rakama 3 milyon satan birinci nesilde eklediğinde Golf 2 nesilde 10 milyon satış barajını aşmış oldu. Üçüncü nesil, 1991 ila 1997 yılları arasında üretilmiştir. Volkswagen tasarımcıları 3. nesil Golf'ün tasarımında oval hatlara geçiş yaptı. Bunun haricinde çarpışma emniyeti açısından daha güvenilir bir karoser geliştirildi. Volkswagen Golf serisinde ön hava yastıkları ilk kez bu nesilde kullanıldı, cruise kontrol özelliği eklendi ve ABS standart hale getirildi.
Dördüncü nesil, 1997 ila 2003 yılları arasında üretilmiştir. Volkswagen, dördüncü nesil Golf'te serinin tasarım DNA'sını korumak için sadece ufak tefek tasarım dokunuşları yapmakla yetindi. Buna karşın değişmeyen tasarımın aksine bu nesilde kullanılan teknolojiler bir hayli değişti ve gelişti. Volkswagen, dördüncü nesil Golf'ü 1998'de 4 Motion adlı ilk 4 tekerlekten çekiş sistemi ve çift kavramalı şanzıman, DSG ile donattı. Sürücünün hareketleri, motor performansı, şanzıman ve frenler hakkında bilgi toplayan otonom bir sistem olan Haldex kavrama teknolojisini kullandı. Bu sayede dördüncü nesil Golf'ün yol tutuşu önemli ölçüde gelişti. Aracın virajlardaki kontrol kaybını ve kayma riskini en aza indirmek üzere ESC, Electronic Stability Control, bu nesilde standart hale getirildi. 2002'de ilk kez yan hava yastıkları kullanıldı. Tüm bu iyileştirmeler sayesinde Volkswagen Golf, satışlarda 20 milyonun üzerine çıktı.
5. nesil 2003 ila 2008 yılları arasında üretilmiştir. Volkswagen tasarım ekibi 5. nesil Golf'ün tasarımını yeniledi ve ona daha modern bir görünüm kazandırdı. Tabi bu ayırt edici tasarım özelliklerine dikkat edilerek yapıldı. Klima özelliği bu nesilde opsiyon olmaktan çıktı ve standart hale geldi. Blue Motion teknolojisi ile yakıt tasarrufu sağlandı. Volkswagen, turbo ve supercharger'ı birleştirerek geliştirdiği dünyanın ilk twin charger motorunu bu nesilde kullandı. Bu motor 2006 TSI 1.4 litre 170 beygirdir. 6. nesil 2008 ila 2012 yılları arasında üretilmiştir. Volkswagen, 6. nesil Golf'te kullandığı yüksek güvenlik teknolojileri sayesinde Euro NCAP çarpışma testlerinden 5 yıldız aldı. Bunun dışında bu nesilde daha gelişmiş bir ESC sistemi, adaptif cruise kontrol sistemi ve park asistanı kullandı. Yapılan tüm bu iyileştirme ve geliştirmeler sayesinde Golf serisinin en gelişmiş nesli ortaya çıktı.
7. nesil 2012 ila 2017 yılları arasında üretilmiştir. 2013 yılında 1974'ten 2013 yazına kadar tüm dünyada 30 milyon Volkswagen Golf satıldığı açıklandı. Bu gelişme ile, markanın en çok satan modeli, unvanı Volkswagen Beetle'dan Volkswagen Golf'e geçmiş oldu. Bunun da ötesinde Golf, 30 milyonu aşan satış rakamı ile dünyada tüm zamanların en çok satan 3 modeli arasına girmeyi başardı. Yine aynı yıl içinde, European Car of the Year ve World Car of the Year gibi iki önemli ödülü birden aldı. Şubat 2014'te tamamen elektrikli bir motor ile donatılan e-Golf piyasaya çıktı. Tüm bunların sonucunda, Volkswagen Golf'ün 45 yıldır devam eden başarılı hikayesi bizlere bir otomobilin ilk nesildeki DNA'sı, genetik kod ile oynanmadan onlarca yıllık bir süre içinde ne denli geliştirilebileceğini ve en nihayetinde nasıl harika bir otomobile dönüştürülebileceğini gösterdi.
Volkswagen Golf, 1974'ten beri ne Avrupa'da ne de dünyada durdurulabildi. Görünüşe göre uzun bir süre daha durdurulamayacak. Volkswagen Golf her açıdan yeterli bir performansa sahip ve kendine sürüş dinamikleri ile son derece keyifli bir sürüş sunuyor. Dahası rahat, güvenilir, donanımlı, çok yönlü ve iyi görünümlü. Kim C segmenti bir hatchback'ten daha fazlasını isteyebilir ki? 8. nesil 2020 yılında üretilmeye başlamıştır. Gran Turismo Injection sloganı ile ilk nesil Golf GTI, 1975 yılında lanse edilmişti. 1.6 litrelik 110 PS 108 beygir 140 Nm tork güç üreten ve 4 ileri manuel şanzımanlı bu araç zamanla değişim geçirdi ve güçlenerek günümüze kadar geldi. Şimdi ise karşımıza 2020 Volkswagen Golf GTI MK8 olarak çıktı. 245 PS gücüyle lanse edilen bu aracı gelin yakından tanıyalım. Yeni nesil Golf GTI'da EA888 Evo 4 kodlu 2.0 litrelik 4 silindirli turbo benzinli motor kullanılmış, 245 PS 241 beygir 370 Nm tork güç sunan aracın performans verilerine dair henüz bilgilendirme yapılmadığı için bu kısmı es geçeceğim. Yeni Golf GTI şanzıman bilgileri de detaylıca paylaşıldı. Bu aracı MQ350 kodlu 6 ileri manuel ya da DQ381 kodlu 7 ileri DSG şanzıman seçeneği ile alabileceksiniz. Yeni Golf GTI, donanımsal anlamda standart Golf 8 modelinde bulunan özelliklerin hepsine sahip olacak. Ayrıca buna ek olarak aşağıdaki özellikleriyle de öne çıkacak. Bunlar arasında 17, 18 ve 19 inçlik jant seçenekleri, 5 noktalı LED sis farları, GTI Body Kit gibi detaylar var. GTI logolu spor direksiyon simidi. İlk nesil GTI modeline atıfta bulunan ortası kumaş yanları alcantara spor koltuklar. Kırmızı LED iç ambiyans aydınlatması. DCC adaptif şasi kontrolü. 10.25 inçlik dijital gösterge paneli. 10 inçlik multimedya ekranı, XDS elektronik diferansiyel kilidi ve gelişmiş sürüş destek asistanları da yeni nesil Volkswagen Golf GTI modelinde sunuluyor.